Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Düşünün arkadaşlar, tam 20 yıl aradan sonra nihayet pasaportumuz için başvurabildik arkadaşlar buranın. Yani Venezuela'nın ne kadar zor, komplike bir ülke olduğunu buradan da görebilirsiniz. Her videolarda buranın bürokrasisinin ne kadar ağır bir ülke olduğundan bahsediyorum. Sıkıntılarından bahsediyorum. Düşünün, 20 yıl sonra nihayet Venezuela pasaportu için başvurma şansımız oldu arkadaşlar. Az önce buranın pasaport dairesinden çıktım. Bir 10 gün sonra 10 gün sonra buranın pasaportunu almış olacağız. Peki bu pasaport bize ne kazandıracak arkadaşlar? Dünyanın hemen hemen her ülkesine vizesiz giriş hakkımız olacak arkadaşlar. Normalde Venezuela pasaportu dünyanın en değerli pasaportlarından bir tanesiydi. Yalnız bu son 8 milyon göçmenin bazı ülkelere akın etmesinden dolayı vize getirildi bu ülkelere. Ama o ülkelere de biz Türk olarak girme şansımız var. O yüzden bizim için önemli olan zaten Avrupa ülkeleri. Nihayet bu pasaportu da almaya hak kazandık. İnşallah ülke düzeldiğinde daha güzel günler de kullanmak nasip olur diye düşünüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizler etrafı görürken ben de daha önce birkaç video önce buraya gelmeden önceki süreçte başımdan geçenleri anlatmıştım. Şimdi o kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Hatırlarsanız en son annem ve ailem dedemin cenazesindeyken görev sırasında başıma aldığım darbeyle hastaneye kaldırıldığımı öğrendiklerinde oradan bahsetmiştim. Annem öldüğümü düşünmüş ve bana ulaşana kadar yaşadığı endişe ve korkuyu tarif etmek mümkün olmamıştı. Aylar sonra başladığım kaymakamlık kursunda KPSS sınavında beklediğim sonucu alamamıştım. Ancak Dışişleri Bakanlığı yurt dışı misyon sınavlarında sınava giren 35.000 polis arkadaş içerisinde ilk 5'e girmeyi başarmıştım. Ankara'da yapılan sınavlarda uzun yıllar yaptığım savunma sporlarının faydasıyla zorlanmadan elemeleri geçmiş, atışlarda gösterdiğim başarıyla mülakata kalmıştım. Uzun yıllar devam ettiğim İngilizce kursunun da katkısıyla sanki bütün hayatım boyunca farkında olmadan bu an için hazırlanmış gibi önüme çıkan tüm engelleri aşarak birkaç ay sonra ilk 3'te yer alıp Venezuela'ya gönderilmiştim arkadaşlar. Aslında ismini bile neredeyse bilmediğim Venezuela'yı nasıl ve neden seçtiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Sanırım Amerika kıtasında olduğu için seçmiştim. Ama şu an çok iyi anlıyorum ki kaderden kaçınmıyor. Celalinde de cemalinde de o Rabbi Rahim'e teslim olup rıza göstermek esas vazifemiz. Hayatta ne yaşıyorsak yaşayalım, mutlaka bir amaç uğruna yaşıyoruz arkadaşlar. Yaşadığımız olaylar, tanıdığımız insanlar hepsi bu yaşadığımız kaderin bir parçası aslında.
Senin tesadüf zannettiklerin aslında kaderin ince detayları arkadaşlar. Venezuela'ya geldiğimde hem İspanyolca kursuna gidiyor hem de İngilizce eğitimime devam ediyordum. Yanımda kaymakamlıkla alakalı bulabildiğim 120 kilo kitabı getirmiştim. Bir sene boyunca günde 18 saat çalışarak bu sınava hazırlandım. Abartmıyorum arkadaşlar. Günde 18 saat ders çalışıyordum. İşten geldiğimde akşam 5-6 gibi derse başlıyor. Sabah 4'e kadar çalışıp 4'te yatıyor, sabah 7'de tekrar kalkıyordum. İşe giderken zamanında kaydettiğim ders kayıtlarını dinliyor. 7.30'da Büyükelçilik yakındaki bir ağacın altında yarım saat ekonomi çalışıyordum. Büyükelçilikte akşama kadar fırsat buldukça ders notlarını bakıyor, test çözüyordum. Tuvalette diş fırçalarken hukuk ve idari yargı formüllerini ezberliyor. Yatmadan önce de duvarda astığım ders notlarını kontrol etmeden uyumuyordum. Bu şekilde günde 18 saatten bir sene boyunca toplam 50.000 soru çözerek sınava hazırlanmıştım arkadaşlar. Venezuela'da alışveriş merkezlerinde pek rahat bırakmıyorlar arkadaşlar. Devamlı çekimle alakalı problem çıkartıyorlar. Ben de mecbur artık daveti izin kağıdı almak zorunda kaldım. Umarım şu an bir problem çıkarmazlar diye düşünüyorum.
Arkadaşlar, bir yıl boyunca bu şekilde sınava hazırlanarak Türkiye'ye 2006 yılında döndüm. Ankara'da daha önce benimle beraber kursa gelen bir çocuk vardı, kaymakamlık kursuna. FETÖ'nün onlara soruları dağıttığını söylediğini duymuş ama inanmamıştım. O çocuk ne yazık ki kaymakam oldu. Ben ise ilk 250'ye girdiğim KPSS'de 40 kişinin alınacağı yere mülakatla alınacak 160 kişi arasına girememiştim. Yıllar sonra öğrendim ki gerçekten de 2006 yılında kaymakamlık sınavına FETÖ'cüler müdahale olmuş ve soruları çalmışlardı. Ne yazık ki onların sebebiyle bu en çok sevdiğim, çalışmak istediğim kaymakamlık mesleğine ne yazık ki veda etmiştim. O KPSS sınavında aldığım yüksek puanla müfettişlikler, idari hakimlikler ve benzeri birçok kuruma girmeye yeterliyken Venezuela'da diplomatik görevde olduğum için bu sınavlara katılmamıştım. Aslında Venezuela'da kalacağımı düşünmediğim için en azından geri döndüğümde bu sınavlara tekrar girebileceğimi planlıyordum. O güne kadar Venezuela'da kendimi geliştirmeliydim. İlk aklıma gelen dalgıçlık kursu oldu. Sonrasında dönersem polis olarak belki pilotluk yapabilirim düşüncesiyle rakamları, fiyatı çok yüksek olmasına rağmen pilotluk kursuna gittim ve başarıyla bitirdim. Gelecekle ilgili yaptığım bu hazırlıklar Büyükelçiliği hakkında vatan hainliği davası olan ve sonrasında Süleyman Demirel'in araya girmesiyle Venezuela Büyükelçi olarak atanan Nihat Akyol adındaki bir masonun gelmesiyle hayatım tamamen değişti.
Neden mason olduğunu söylüyorum? Çünkü babası Cihat Akyol, Türkiye'deki Gladio yapılanmasını kuran kişiydi. Bu konuyu kanalımdaki 29 numaralı videodan izleyebilirsiniz. Bu büyükelçi gerçekten de ciddi zihinsel problemler olan, herkese uyguladığı sıra dışı zulümlerle Dışişleri Bakanlığı'nda herkes tarafından bilinen bir şahıstı. Benim kendisinden izin almadan aldığım öne sürerek, bu arabayı izin almadan aldığımı öne sürerek paramı görev bitiminde Türkiye'ye göndermeme izin vermemişti. 3 yıl boyunca ilk yıl 3000 dolara bir Corsa, ertesi yıl 5000 dolara bir Toyota ve son yılda ise kendinden izin alarak aldığım bir jipim vardı. Bu jipe izin vermediğini söyleyerek araba ticareti yaptığımı iddia ederek görev sonrası maaşımı transferi için gereken imzayı atmamıştı. Sonrasında elçilikte görev yapan bir diplomattan öğrendiğime göre şunu demişti. Arabayı aldığımı gördüğünde, bunlar polisler Türkiye'de açlıktan ölüyorlar. Şurada kullandığı aldığı arabaya bakın gibi bir tabir kullanmış. Tavrını bize bakış açısını bu şekilde göstermişti. Bu durum benim de kendisini defalarca şikayet etmeme ve tazminat davası açmama sebep olmuştu. Yaklaşık aradan geçen 17 yıla rağmen arkadaşlar davam sonuçlanmıyor. Danıştay'da dava dosyam hala bekletiliyor arkadaşlar. Eğer aranızda Danıştay'da tanıdığı olan, yardımcı olabilecek, en azından dosyaya bakılmasını sağlayacak arkadaşlar varsa minnet duyarım. Bu sebeplerle 6 aydan uzun süreli 3 defa ücretsiz izin alarak Venezuela'ya geri geldim arkadaşlar. Çünkü burada parayı gönderme şansım yoktu. Ülkede SWIFT kanunu olduğu için ve Venezuela'nın SWIFT olmadığı için Venezuela'dan Türkiye'ye ya da başka bir ülkeye para gönderilmiyor. Tek şartı Büyükelçinin bu evrağı imzalaması arkadaşlar. Beni Türkiye'ye gönderdiklerinde, görevim bitiminde gittiğimde Büyükelçinin şikayeti üzerine nöbet tutmak için koruma şubesine, oradan da Urfa'ya tayinim çıkmıştı. Ben de en son Venezuela'da kalan maaşımdan biriktirdiğim imkanım olan, yani maaşımla yaklaşık 3000 dolar aylık para biriktirmiş olsam 3 ayda 36 aydan yaklaşık 100 bin dolar yapıyor. Bu parayı ne yazık ki getirebilmek için parça parça da olsa Venezuela'ya dönmem gerekiyordu. Ücretsiz izine ayrılarak Venezuela'ya geri döndüm arkadaşlar. İlk geldiğimde nazar boncuğu satmaya, sonrasında bir arkadaşımla beraber döner ocağı satmaya başladım. Sonrasında Benim bir arkadaşım vardı Venezuela'da, tanışmıştım. Kızılderili köyüne onunla beraber gittiğimizde kız kardeşini görmüş ve ilk görüşte aşık olmuştum. Onun Caracas'a üniversite için gelmesiyle artık benim Venezuela'da kalmam için gerçek bir sebebim oluşmuştu. 2008 yılından bu yana zaman zaman feraset sahibi diplomatlar görev yapsa da bu büyükelçi ile yaşadığım sorunlar ve açtığım davalar benim ellerimle getirip yedirip içirdiğim, maaşını verdiğim şahıs tarafından uydurulan fitnelerle büyükelçilikle aramın açılmasına sebep oldu. En son şu anki büyükelçimizin göreve gelmesiyle yaklaşık 15-17 sene sonrasında durum değişti. Kendisi restoranıma yaptığı ziyaretle beni elçiliğe davet etmişti. Onunla yaptığımız en son görüşmede birkaç ay önce dosyalarımı incelediklerinde 3 araba haricinde herhangi bir araba alıp satımı olmadığını ve bir araba almanın bir suç teşkil etmediğini, bu sebeple üzerindeki bu fitnenin kaldırılması için bizi bizzat davet ettiklerini söylemişti. Bu videoyu da Fitne Kalktı başlıklı 57 numaralı videomdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatırlarsanız arkadaşlar, daha önceki videoda bütün bu serüvenler başlamadan önce bir rüya görmüştüm. Bana 24 yıllık işimi ve eşimi bulacağım söylemişti. Nihayet ülkede yaptığım 3 yıllık hizmetin sonlarına doğru bu eşimi tanımıştım. Çok ilginç bir seyahatle ve sonrasında yaşadığımız bu sıra dışı gizemli olaylar bu kızın eşim olacağını ve bunun dergahı kudretin bir takdir olduğunu anlamıştım arkadaşlar. Bir gün Bir şaman el işi ürünler satarken ileride eşim olacak bu kızı yanına çağırmıştı. Ürünleri parayla sattığı halde ona bir yüzük hediye etmişti. O yüzüğü incelediğimizde üzerinde ilginç şekiller olduğunu görmüştük. Alt tarafında birleşim yerinde ise ikimizin isminin baş harfleri yazıyordu. Evlendikten sonra ise bu yüzük durup dururken ortadan kaybolmuştu. Yine evlenmek için çok çaba sarf etmiştik. Ailesinin onayı olmadığı için evlenemiyorduk. 5 sene mücadele ettik arkadaşlar. Ailesinin fikrinin değişmeyeceğini düşünerek Türkiye'ye dönmüştüm. Bir gün eşim beni aradı. Köyde yine bir rahatsızlık için bitkisel ilaç almak üzere bir şamanın orada sırada beklerken o bölgeye uygun olmayan giyim tarzıyla bir gencin geldiğini, kendisine neden üzgünsün diye sorduğunu, o da seni ilgilendirmez dediğinde bu şahıs türkü düşünüyorsun değil mi demiş. O da nereden biliyorsun demiş. Ben onu çok iyi tanıyorum demiş. Onun ailesinin dediği gibi kötü biri olmadığımı, kendisini sevdiğimi anlatmış. O zamanlar devamlı siyah giyiyordum ve benim devamlı siyah giydiğimden bahsederek, benim vagabundo olduğumu söyleyerek arkadaşlar benimle ilgili birçok şeyden bahsetmiş. Sonrasında ise dağın başında bir köyde aniden ortadan kaybolduğunu söylemişti eşim. İşin ilginç yanı arkadaşlar, vagabundo kelimesi avare, serseri anlamına geliyor. Benim de soy ismim Hayta biliyorsunuz. Hayta da tam da bu anlama geliyor arkadaşlar. Aslında metafor yaparak benimle ilgili çok ilginç bir bilgi vermişti. Sonrasında ise eşim Müslüman olmadan önce çok ilginç rüyalar gördü. Bu rüyaların etkisiyle İslam'ı tanıyarak Müslüman olmuştu. Ve sonunda 2013 yıllarına doğru evlenmiştik arkadaşlar. Bunun gibi daha farklı hikayelerim var. İnşallah sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Umuyorum anlattıklarım sizler etrafı izlerken ilgi çekici olmuştur, beğenmişsinizdir. Bazı arkadaşlar yine yorumlarda bizim senin hayatınla ilgili bilgi bizim için önemli değil, sen etrafı göster diyorlar ama ben şu an ikisini beraber yapıyorum. Hem etrafı gösteriyorum hem de kendimle ilgili merak edenlere bilgi vermeye çalışıyorum. Neticede bu kanal bizim naçizane bir kanalımız. Bazı arkadaşlar çok umursamasa da bizi tanımak isteyen birçok insan var. Zaman zaman videolarda kendimizle ilgili bu tür bilgileri güncelleyerek size anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda inşallah tekrar beraber oluruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Capitolio Paraíso Quinta Crespo Montalbán. Olla Capitolio Paraíso Quinta Crespo La India, Olla Capitolio. Olla Capitolio Paraíso Quinta Crespo Montalbán, Olla Capitolio Paraíso. Olla Capitolio Paraíso Quinta Crespo Montalbán, Olla. Olla Capitolio Paraíso Montalbán, Olla Capitolio Paraíso. Olla, Olla Capitolio.